Ah, sonunda geldim ya. Şimdi konuştum. Buralarda bir yerde bir adam beni çağıracakmış. Bakalım. Acaba yenebilecek miyim? Korkuyorum da aslında. Aha. Şu adam mı ya? Bir sorsam mı? Ne? Gel bakalım, seni öldüreceğim. Burada sen miydin lan beni dövecek kişi? Hadi gel gel. Ah, ne diyorsun sen ya? Seyirciler nerede hani? Burada mı dövüşeceğiz hadi? Yeah. <laughs> Burada dövüşeceğiz lan, tabii senin içinden geçeceğim hadi lan. Hadi ah, ah vurma bana. Ah, kaçmam lazım. Ah, ah, ah. Ah, beni yenemeyeceksin. Ah, gel yeneceğim. Ah, ne yaptın lan bana? Ah. Of, ah fırlat. Ah, çalışmıyor. Ah. Ah, kaçmam lazım. Beni öldürecek adam ya. Senin işini bitireceğim. Nerede? Gel bakayım. Hayır, taramalı tüfek çıkartmış. Hayır. Ah, ah. Ah, kostümüme yeni bir güncelleme yapmam lazım. Yenildim. Olamaz, nasıl yenilirim ya? Ama artık vakti geldi. Kostümüme yeni bir güncelleme yapacağım. Ah, şu bilgisayardan şu özellikleri eklesem oldu bu iş. Heh, ve şunu da şuradan ekle. Ve işte bu. Artık özel ağ atacağım. Artık kimse beni yenemeyecek. Ve artık bu güveni, bu şehirdeki bu güveni ben sağlayacağım. En tepeye çıkayım bir. Bir şey var mı? Ah. Bir de sistem ekleyici eklettirdim ve şuraya artık A ektirdim şuraya ve böyle artık daha güçlü oldum. Şuraya attım, oraya gidebiliyorum. Ha ha ha. Oh, acaba birileri var mı şehirde?
Ah, tekrardan buraya geldim. Ah, bu da ne? Bir alarm çağrısı hissediyorum. Bu alarm çağrısı sayesinde alarm çağrısı hissediyorum ve o da ne? Bombalı silahlar yerleştirmiş biri. Ah, bu kimse, onun haddini bildireceğim. Ah, ama o örümcek ağı atarak patlat. Ah, arabalar patladı ve buraya kadar yangın geldi. Ah, sizi kurtaracağım, merak etmeyin. Ah, atlayın, atla. Ve çocuğu kurtarmam lazım. Ah, gel bakayım çocuk. Seni hemen aşağı indirmem lazım. Ah. Ah, sen kimsin? Beni çıkarın. Kurtarın, imdat, kaçırıyor beni. Ah çocuk, merak etme. Seni ben kurtarmaya geldim. Ben artık buranın süper kahramanıyım. Ah, ne süper kahramanı? O ne ya? Ya ya, imdat. Ah, evime bırakın beni. Merak etme, seni hemen evine bırakıyorum. Bak geldik. Ve al çocuk. Evine git artık, bir daha da tepelere çıkma ve arabalardan uzak dur, tamam mı? Hadi. Oh be, çocuğu da kurtardım. Bak, başka şehirde bir şey oluyor mu ya? Ya imdat, şehri zombiler bastı, imdat. Ah, ne zombi mi? Ne oluyor ya şehirde? Ah. Ah, bekle bekle ya. Bu olayda bir iş var da. Hani ya, ah şöyle, ah. O gerçekten zombi mi ya? Ah, ağ fırlatıcı aktife etmem lazım. Şu anda beni orada sanıyorlar herhalde. Ah. Gelin bakayım. Sizi şimdi yedim. Aa, gelin. A teknolojisi. Alın. Ah, A attım. Alın, siz bir orada kalın. Gel Dombik bakayım. Sen de bir orada kal. Ah, artık bu ağ sayesinde herkesin canını kanını alabiliyorum. Ama sadece kötülerin canını kanını alırım ben. Ah. Olamaz. Gerçekten şehri zombiler basmış bildiğin. Burada da zombiler var. Ah, zombileri kurtarmam lazım. Ah, şu ağ atıcı. Sen bir dur orada. Ah, yeni ağ atıcım çok güçlü artık. Hiç kimse benden kaçamaz. Ah, gel bakayım. Hayır. Ah, yaralandım.
Hayır. Kaçmam lazım. Çok kötü zombiler var ya bu ülkede. Ne oluyor? Kurtarmam lazım herkesi. Ah. En son bir çocuk bağırıyordu ya. Ah, hemen şunları halletmem lazım. Ah, buradan da geliyor. Gelme. Gelme. Ah. Gelme artık dedim. Gelme. Ah, ne oluyor atıcıma? Ah. Oh, git. Git. Oh be. Atıcım artık çalışıyor. Sen de gel. Ah. Ah. Bunları kim gönderiyor olabilir ya? 2020'de zombiler salgını diye bir şey olacağını ya biliyordum ama daha 2020 yılındayız. Ne oluyor? Bu zombileri elbette birileri gönderiyor olabilir. Herkesi öldürür. Artık bu zombilerin işi de bitecek. Ah, yerde sürünme ya be kadın. Aa, gelme. Gelme ya, gelme. Ah. Bulacağım sizi kim gönderdiğini. Artık gelme. Gelme. Ah. Bunlar çok sıkıntılı. Ne yapacağım ya ben? Ah, bu zombileri kim gönderdiyse ondan da çok güzel bir intikam alacağım. Ah. Ah, git git. Of. Çok sıkıldım bu zombileri halletmekten. Gel. Şöyle gelmeyeceğim. Ah. Çok hızlandı. Ne yapacağım ben bu zombileri? Ah hayır. Ah. Oh, git be kadın sen de. Oh. Hele şükür ya ya. Allah. Ah. Sonunda ve bittiler artık. Bu dünya artık benim elimde. Çocuğu da kurtardım ve bu işin arkasında kim olacağını bulacağım. Ezan da okunuyor. Ah.
Fevkalade. Şimdi hepsinin kafasını koparalım.
Bunu neden
Beden yığını, kelle yığını.
Yok daha neler. Bu herifi indirebilirsin değil mi?
Hiç görmediğin numaraları vardır.
Ne demek ki bu? Şansımız ne peki?
Neredeyse sıfır. Boş ver. Hadi gidip gezegeni kurtaralım.
Son 4 dakika.
Hayır. Dünyayı yok etmene izin vermeyeceğiz. O zaman öl.
Ne oluyor be?
Güçlü birini bulmuşsun. Ama yeterince güçlü değil.
Ne yapacağız?
2 dakika 30 saniye.